Yapılan ikamet arasında bahçede bulunan odunluk olarak tabir edilen kapalı alan içerisinde duvar boşluğuna poşetle gizlenmiş vaziyette bir adet Redmi marka telefon, yine aynı alanda yeşil alan içerisinde poşete bağlı vaziyette hesap bilgileri ve miktarların olduğu kağıt. Yine aynı alan içerisinde kağıda sarılı vaziyette flash bellek, yine flash bellek, ilaç kutusu içerisinde kaptagon olarak tabir ettiğimiz narkotik madde. Yine aynı alanda bir adet Samsung marka cep telefonu.
Tuvalette imha ettikleri malzemelerden bir adet Turkcell ibareli sim kartı, sim kartın çerçevesi.